Oğlumu göremeyeceğim bir daha.
Rukiye Hanım ne oldu? Biri bir şey mi söyledi? Söylesenize. Rukiye Hanım.
Halide. Ali Rıza'mı koruyan bir baba dostu vardı. Muzaffer. Onu vurmuşlar, ben ona güveniyorum. Halide ne olursun. Halide yardım et ne olursun. Yardım et oğluma kıyacaklar Halide ne olur yardım et.
Lan kim lan bu saatte? Şaka mı lan bu? Halide?
Burak müsait misin?
Müsaitim. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Bize gelebilir misin? Seninle konuşmam gereken bir konu var.
Olur. Gelirim. Gelirim, gelirim. Ne oluyor lan? Hayırdır inşallah. Vay arkadaş.
Zırhlı mı bu?
Abi yaramıza tuz basma ya.
Haydi millet, toplanın gidiyoruz.
Nereye koşuyorsun lan böyle? Bu ne heyecan?
Halide aradı. Konuşmak istiyormuş.
Hayırdır?
Bilmem. Gideceğiz, öğreneceğiz.
Oğlum madem böyle girip çıkabiliyoruz bu eve, bizi niye tıktınız o zaman?
Abi aynı mesele değil. Halide aradı diyorum.
Anlamadım.
Eyvallah abi.
Kim aradı dedin?
Deryacığım, cevabını duymak istemeyeceğin sorular sorma bana.
Sen de cevabını veremeyeceğin şeylerin peşinden koşma Burak'cığım.
Allah Allah, siz böyle ana kız oluyor mu yani şimdi milletin içerisinde? Tamam. Geldiğimde sana duymak istediğin, istemediğin bütün cevapları vereceğim. Tamam.
Ya sen ne zaman abilik yapacaksın kardeşine?
Efendim?
Bu yaptıklarına neden göz yumuyorsun? Bomboş bir hayalin peşinden gidiyor. Canını hiçe sayıyor. Sen destek oluyorsun ya engel olacağına.
O zaman sana bir abi nasihati. Boş da olsa bir hayalin peşinden koşmak, gönül işlerinde hesap kitap yapmaktan daha iyidir.
Mithat, sen Haşmet'i aradın mı? Ali Rıza ile ilgili bir gelişme var mı?
Onun şu an çok önemli misafirleri var. Onları ağırlıyor. O yüzden rahatsız etmek istemedim.
Hayır anlamıyorum ki. Ölmüş ablamın evinde tanımadığı insanları misafir ediyor. Hadi tamam Haşmet Ağa'yı geçtim. Peki Halide neden izin veriyor buna?
Aşk şekerim, aşk. Belli ki Ali Rıza'ya fena tutulmuş. Boşuna dememişler aşk adamın gözünü kör eder diye.
Ne yazık ki aşkı kısa sürecek. Cabir Ali Rıza'yı öldürdükten sonra körlüğü geçecek.
Anne, biraz konuşabilir miyiz?
Ne oldu kızım ya? Yabancı kimse yok burada.
Burak evden çıktı. Halide aramış, koşturarak ona gitti.
Deryacığım sen sakin ol olur mu? Lütfen. Şu gerginlikler, şu meseleler bir çözülsün. Ben Burak'la bizzat konuşacağım. Endişelenme. Sen artık benim kızımsın. Oğlum da olsa seni hiç kimsenin üzmesine müsaade etmem. Bunu böyle bil.
Sabri, bu çocuklar sabaha kadar beklediler. Değiştir, dinlensinler bunlar.
Olur ağam.
Ağam.
Hı.
Burak Ersoylu geldi.
Ne işi varmış onun burada?
Bilmiyorum ağam.
Sabri, git konuş şununla, çeksin gitsin, sinirimi ondan çıkartmayayım.
Olur ağam.
Burak'ı ben çağırdım baba.
Sebep Halide.
Onunla konuşacaklarım var.
Kızım sen Burak'la ne konuşacaksın? Bırak konuşmayı, aynı yerde durmaya tahammülün yok.
Bazı durumlar insanın her şeye tahammül etmesine sebep oluyor baba.
Hadi.
Halide, ne oluyor? Bir şey mi oldu? İyi misin sen?
Burak benim için yapamayacağım bir şey olmadığını biliyorum.
Evet. Ben senin için her şeyi yaparım Halide. Senin için her şeyi göze alırım.
Ali Rıza'yı kurtarmayı da göze alır mısın?
Her şeyi. Madem sen istiyorsun, ben her şeyden vazgeçerim.
Ali Rıza kendini feda etti. Eğer ona bir şey olmasına engel olursan, onu ailesinin yanına sağ salim getirirsen, bundan sonra seninle olan ilişkim senin istediğin gibi şekillenir.
Nasıl yani? Benim istediğim şekilde mi? Halide sen ne dediğinin farkında mısın? Sen bana diyorsun ki Halide şaka mı bu?
Burak, şaka yapacak halim yok. Uzatma lütfen.
Halide sen iste, baş düşmanım cehennemin dibinde de olsa onu oradan çeker kurtarırım.
Kurtar o zaman.